Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugünkü konumuz neydi? Bugünkü konumuz araç yolda giderken istop ediyor arkadaşlar. İstop ettikten sonra benzin kokusu geliyor. Benzin kokusu geldikten sonra da aracımızda ne sıkıntılar oluyor? Alttan bir bakıyor, araba istop ediyor. Yakıt arızası veriyor arkadaşlar. Şimdi bu aracımızı biz söktük. Manifoldu komple aşağı doğru aldık. Ama bakın buradaki vida gevşemiş arkadaşlar. Bu vidayı sıkacağız. Çünkü bunlar da böyle bir ikinci kez başıma geldi. Eğer öyle bir şey olursa arkadaşlar bu vidayı kontrol edin. Boşuna benzin regülatörünü değiştirmenize gerek yok. Bu civatayı sıkacağız arkadaşlar. Bu civatayı sıktıktan sonra güzelce toparlamasını yapacağız ve çalıştıracağız arkadaşlar. Dediğim şekilde bu civatalara dikkat edelim. Bir bakalım nasıl oluyor. Ona göre benzin buradan kaçırdığı için çok yoğun bir benzin kokusu ve basıncı düşük olduğu için araç arızaya geçiyor ve araç çalışmıyor. Şimdi bu vidayı ben sıkacağım. Tabii ki elimde aracın şey var. Tek başıma olduğum için bu bilgiyi size vermek istedim. Bu şekilde. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, araçta benzinimiz bitmişti. Benzin bitirdiği için arkadaşlar, çünkü bakın alttan görüyor musunuz? Islaklık var bak. Şöyle göstereyim size. Islaklığı görüyorsunuz. Marşa bas abi. Hop dur, benzin kaçırıyor. İstop et. Bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık. Bakın benzinlerden kaçıyor. Aç kontağı aç, marşa basma. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, o-ringi değişeceğiz. Civatayı sıktık ama. Kapat.
Aç abi.
Aç. Tamam bırak. Tamam.
Kapat.
Kapat komple gel. Sök İbrahim şunları.
Söküyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde buraları sökeceğiz, bakacağız. Tamam bırak. Tamam.
Kapat.
Kapat komple gel. Sök İbrahim şunları.
Söküyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde buraları sökeceğiz, bakacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde o linkler satılıyor arkadaşlar. Bu şekilde takacağız aracımıza. Bakın buradaki yeri çıkarttık. Şöyle göstereyim size. Yerini çıkarttık. Bakın orada.
Şimdi onu takacağız yerine. Oturtacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Öbürü de oraya geliyor. Bakın bu şekilde. Contamız da böyle. Tamam geçsin abi, sıkıntı yok. Bunu bu şekilde burayı montaj yaparken arkadaşlar dikkat edin. Tamam abi, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Enjektör yolunu değiştirdik arkadaşlar, bakın. Bas marşa. Evet arkadaşlar, bu şekilde aracımızı yaptık. Dikkat etmeniz gereken manifoldu sökerken bu şekilde arkadaşlar kontrol edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abilerin videosunu çekeceğim. Burada Insignia aracımızın zinciri kopmuş. Bakalım neyi var. Erkan kardeşim ne yapıyorsun?
Abi ben de seni çekiyorum kamera arkası olarak.
Evet. Abone olmayı unutmayın.
Burada değişik bir
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.